Japon hastalığı nedir? Bu konu hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
Evet, Japon hastalığı Takayasu, Takayasu artriti adı. Takayasu artriti ne demek? Takayasu artriti damarların, özellikle atar damar, atar damarların içerisinde olan iltihabik romatizma. Çok karmaşık bir hastalık olduğu için bu vaskülite benziyor, artrite benziyor, tüberküloze benziyor, teşhis konamıyor. En çok Japonya'da gözüktüğü için hastalık Japon hastalığı da denir. Bu ana arterler daraldığı için kollara kan yeterince gitmiyor, bacaklara yeterince kan gitmiyor. Ana şah damar tıkanabiliyor veya böbrek ana arterinde tıkanma oluyor veya akciğerde. Yani ana arterlerde tıkanma meydana geliyor. Bu da neden anlaşılıyor? En önemli belirtisi kansızlık, düşük nabız, nabızı çok düşük oluyor çünkü damarlar daraldığı için kan azalıyor. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, ateş vesaire birçok belirtisi var. Şimdi yıllar önce, 20 yıl önce benim ailem işlerine düşmüş, bayılmış, hastaneye kaldırmışlar.
Hı hı.
Ana şah damarı tıkanmış %85. Doktorlar heyet toplandı, dediler ki ameliyat olmaz. Neden? Pıhtı kaçarsa felç olur.
Hı.
İlaç verdiler. Fayda etmedi. Dedi ki bana, herkesi iyileştiriyorsun, bana bir şey yapmıyorsun. <laughs> Dedim ki iksir buzdolabında duruyor ama kullanmıyorsun sarımsaklı diye. Orada alacaksın, kullanacaksın. Sarımsaklı, sarımsız demek yok. Kullanırsan problem yok. Kullanmazsan yapacak bir şey yok dedim. İlla zorla ağzına içirecek, verecek de halim yok. Al oradan kullan.
Hı.
İyi peki ne yapayım dedi. Sarımsaklı olduğunu içmiyordu. Mecbur kaldı. 28 günde %85'ten %15'e düştü tıkanıklık. Oradaki plak çözüldü.
Evet.
Aa, çok güzelmiş dedi. Devam etti. Hiçbir şey kalmadı. Fakat tabii düzenli kullanmadığı için, iyileşir iyileşmezi bıraktığı için aradan zaman geçti. Tekrar problem çıktı. Tekrar kullandı, tekrar iyileşti. Ama ne yapıyor? İyileşir resmen sarımsak kokuyor diye biraz pimpirikli davranıyor. Sarımsak kokmamak için <laughs> bırakıyor.
Hı.
5 yıl devam ediyor. Sonra bir daha rahatsız oluyor, bir daha öyle olmayacak. Şimdi mesela bu ağır bir rahatsızlık.
Hı hı.
Yakalandığın zaman ne yapacaksın?
6 ay kullanacaksın ki bir daha nüksetmesin. O zaman Takayasu hastalığı olduğunu bilmiyorduk biz. Damar iltihaplanması, damar hastalığı, vaskülit türü bir hastalık olduğunu zannediyorduk. Çünkü Takayasu'yu profesörler heyet toplandı. Hastanenin Frankfurt'ta bütün doktorlar teşhis koyamadılar. Çözemiyoruz dediler. Böyle baka kaldılar. Şimdi geçenlerde bir hanımefendi geldi. O da Hatice Hanım Takayasu hastalığına yakalanmış. Anlattı anlattı bütün belirtileri benim hanımdaki olan hastalığın aynısı. Buna teşhis koymuşlar Allah'tan ki. Takayasu hastalığı. Damarlar tıkanıyor. Böbreğe giden ana arterde tıkanık olmuş, böbreklerin fonksiyonu yavaşlıyor. Kollarda giden ana arterlerde tıkanma oluyor. Halsiz, dermansız, yorgun, nabzı düşüyor. Beyindeki giden iki şah damardan biri tıkanmış. Efendim iş yapamıyor. Hemen yoruluyor. Bitkin, halsiz, dermansız, yorgun. Tabii birçok muayeneden, birçok incelemeden sonra teşhis koyabilmişler çok şükür. Teşhis kondu mu? Problem yok. Şimdi ne yaptı bu hanımefendi? 2 ay kullandı, rahatladı. Ama ben ona dedim, 2 ay kullandın, damar açıldı. Bırakırsan 6 ay sonra yine gelirsin. Bir daha gelmemek için 6 ay kullanacaksın. Ha, düşük tansiyonu varsa biberiye, yüksek tansiyonu varsa alıç, karışımlı özel formüller var. Sadece iksirle de olmaz. İksir, aloe vera jel hastaya göre değişir. Genellikle Takayasu hastalarında, yani Japon hastalığında tansiyon düşüktür. Ve genellikle bu hastalık %90 bayanlarda gözükür. Eğer genellikle düşük tansiyondur, biberiye gerekir. Biberiye karışım özel formül gerekir. Problem değil. Bunun tedavisi mümkün. Yani iyileşmesi mümkün. Önemli olan kişinin iyileşir iyileşmez, ben iyiyim diye bırakırsa 6 ay 1 yıl sonra tekrar gelmek zorunda kalır. Bunun şimdi günümüzde doktorların çoğu teşhis bile edemiyorlar. Almanya gibi en modern hastanenin kliniğinde bile teşhis edemediler o zaman. Evet, çok karmaşık bir rahatsızlık. Problem değil. Önemli olan teşhis edilmesi. Teşhis edildiği zaman rahatsızlık iyileştirmek, problemi ortadan kaldırmak mümkün.